Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Benim de konuklarım var. Koray, Kuzey ve yeni bir değişiklik yapacağız.
Merhaba.
SkyWars. Skywars'ta çok kötü olduğumu bilirsiniz.
Ee, öylesine oynayalım dedik. Acaba becerebilir miyiz diyerekten. Bir kişi farklı takımda olacak. Diğeri aynı.
Evet.
Hep
Mesela şu an farklı takımda olan kim? E, kim?
ya da
Şu, a, şu an farklı takımda olan şey.
e, ben, sen, ben Sarp'layım, Kuzey başka kişiyle.
Ben tekim.
Evet, Kuzey.
Şey, ben Sarp'layım, sen teksin, sonra belki değişebilir.
Hayır oğlum ben
Hayır, tek değilsin, tek değilsin, tek değilsin.
He. Kuzey direkt tekmiş.
Kuzey çok iyi.
İyi bir sniper var.
Every day I'm shopping.
Ben şimdi direkt ayarlıyorum envanterimi. Şöyle müthiş bir şekilde.
Ben de ayarladım. Dur dur, burada bir tane daha sandık varmış. Burada bir tane daha sandık varmış.
İçeride sandık var mıdır?
ben direkt
Ben vallahi kendime full set çektim.
Ee,
Ben vallahi kendimi...
ihtiyacın olmayanları sen bana ver. Tamam mı?
Tamamdır.
Benim oltaya ihtiyacım var.
öyle.
Kuzey ölmüş bu ara.
İlk tikime. Hem orada tek tek oynayalım. Hem kıza haksızlık da olmaz.
Hayır, solama da giremiyoruz. Solama da giremiyoruz takımla beraber. Gel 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 gel. Koş, koş.
İki saniyede daldan etti ya.
Vallahi. Aa, bu sefer ben kuzeyliyim.
Evet. E, Kuzey Sarp'la. Evet, Sarp Kuzey'le.
Evet.
Sen ben tekim sanırım. Bakayım.
Oo, burada bir eğlence oluyor beyler.
Ha, evet ben. Ben, ben şu an tekim, evet ben tekim. yirmi dördüncü kişi olmadığı için şu an ben tekim.
Orada yok burada. Ha evet doğru.
Şu an yirmi dördüncü kişi olmadığı için ben şu an tekim.
Aa tamam. Ha, bu arada e, ben hey mesela şey ateş topu bulursan direkt bana ver. Dur e, bekle ben o, o siz misiniz?
Of ya, çok kötü öldü geldi.
Sonra e, şeyi ver. Ateş, ateş topunu.
Beyler bu arada az şey bir böyle öldürmemezlik falan yapmayın çünkü şey e, Craft Rise'da bildiğime göre yasak. Yes.
Ben size iki tane öldürürüm. Zaten. Hiç merak etmeyin.
Ya neden şey yapamıyorsun?
Neyse hadi gidelim.
Ben yüz böyle bekleyelim ya. Ne nasıl? Böyle bekleyelim mi?
Gel gel gidelim. Aa!
Ee, ben bir oha ben bir set çektim lan. Ben
Ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Aga ben öldüm. Ben diyorum size ben çok kötü oynuyorum.
Evet, Sarp'ın çok kötü oynadı kesin. Sen bak sen.
Hani bed varsa, hani bed varsa iyi oynuyor falan da.
Sen kadar değil.
Sky varsa. Uy. Fare Baba Piro versus Kuzey. Ah. Every day I'm shuffling.
Ağzına sağlık. İkisini attım sana.
Lan ne yaptın? Oğlum o sene nasıl patladı? He? Bilmiyorum.
Şimdi ben tek bir şey ben tek bir şey daha iyi olur da neyse neyse. Yani
İyi, e, ben Sarp'layım. Ben Sarp'layım bu sefer. Kuzey. Kuzey. E, Kuzey ile bir kişiyle. Evet.
ben Sapo'yleyim.
Ben neden? Ben neden başka bir kişiyle oynamıyorum?
Sapo ile.
Ne- neden ben sizle oluyorum?
Ya ben bu Sapo'yla olmak istemiyorum.
Ay çünkü Kuzey Sapo. E, Saplo ile ben Sarplo ile.
Sapo Sapo.
Sapo, Kuzey Sapo, ben Sarplo. Çakma, çakma Sarplo.
Sapo. Hız çakma Sarplı.
Kendi yapıyor.
Everything I'm shuffling.
Oğlum kendi beni yapıyor ya.
What the, öldün mü?
Hayır. Yaptım.
Sen bana bir set bırakabilir misin? Ee, varsa set.
Ben bunu istiyorum. Evet yapıyorum.
Arkadaşlar e, şu dediğiniz Everyday I'm Shuffling telifsiz değil mi?
Yok.
Beyler bakın telifsiz değil mi dediğiniz şey?
Bilmiyorum.
Neyse çoğu videolarda kullandıkları için telifsiz olduğunu düşünüyorum.
Oğlum
İnşallah öyledir.
kendi şu an. Az önce kendi adamı kuzey, kuzey yakmış.
Evet öyle tipler var ya.
Ne yapıyor? Bak gel direkt şöyle.
Nasıl oldu?
Ucundan gitmeye başlayalım. Sen şuraya atla.
Ben envanter düzeni yaptım valla. Pıtı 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 pıtı.
Burada hiçbir kalmamış şunlara.
Her şeyi almışlar. Her şeyi ya. Her şeyi.
Burada e, Speed Break ne kadar iyi olur bilmiyorum.
İşte sapı çaldı sapı çaldı.
Ee, sen peki ben bir Gapple yiyeceğim.
Uy.
Gapple yedim, bekle saat geliyorum.
Kanka gel gel burada. Cennet burada, cennet cennet.
Every day I'm shuffling.
Uy çok iyi bura.
Oo, cennet cennet.
Cennetine, cennetine.
İnşallah. İnşallah arkamızda da.
Haydır benim cennetine.
Sapo.
Çılgın adam.
Ben buna bir... Sen ben bu bir şu e, adamı bir alacağım da. Bir saniye.
Okey ben de iskelet dur.
O sende kaçırmamış.
Sonra orada var, ben de iskeletlerle yardım edeceğim.
O, o, o adamlar kendi base'lerine sığınıyorlar, yenmeye çalışıyorlar.
Hoppa bunu koyduk.
Sen çok iyisin sen.
İki tane okum vardı yalnız.
Al, al, Sarp al şunu, Sarp al şunu, Sarp al şunu. Sarp al şunu, Sarp al şunu.
Neyi al al neyi al
Neyi satıyorsun?
Al şunu.
ver ver ver.
Al.
Every day I'm shopping. Adam kendini bırakmış be.
Ne oluyor Koray?
Ee, şimdi lootlan, lootlan, lootlan. Asıl amaç şu anlık bu.
Ayak, ayaklık, ayaklık.
Ayakkabı nerede? Ayakkabı var mı sen?
O ayaklık şurada, şurada.
Uf, uf. Eee, sıfır,
Every day I'm shopping.
sıfır, sıfır. Eee, sen ben gelemedim.
Koy sen oğlum.
Adamlar beni şeyliyor.
Koş tabii, koş.
Anladın sen onu.
Gel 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 gel.
Every day I'm shuffling. <laughs>
Sapı ölmüş mü? Galiba son, son iki kişi.
Sapı ölmüş. Son kişi Sarp Sapı.
Hayır düştüm. Ayrıl dedim hayır.
Hatta sen sen
Evet, saat dörtte yenisini başlatalım.
yenisine başla sen.
Lütfen.
Bekle durun durun giriyorum. Durun ben yanlışlıkla ayrıl dedim ama neyse. Geldiniz değil mi?
Evet geldik.
Ee, Skywars'a girdik.
I'm shopping.
Oğlum bak Skywars'a
Evet, Skywars girdik.
Bu arada kazandım mı?
ama
Bu arada Koray kazandı mı? Ben göremedim de.
Bakayım. Ben yine... Aa, ben kuzeyleyim.
Ee, bir dakika arkadaşlar.
Sen
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
ben kuzeyleyim.
Bir dakika. Bir dakika.
Koray bak Fireball bulursak oynayalım oynayalım.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Çünkü ben bu Skywars'ı çok kısa sürede oynadım yani. Civarda oynamadım. Oynadığım çok var.
Ee, sen e, sen iki kişi kuzey.
Geldim, telefonum çaldı da. En kötü burayı keserim.
Sen kuzey.
Sen iyi kişisin. Sapı belki işte.
Geldim. Geldim arkadaşlar, e, beni biri e, biri şey aradılar da.
Sapı değil, sapı.
E. Aa ben bu sefer tekim. Ben bu sefer farklı kişidenim.
Evet güzel. Ee, ben şu sandığı açtım.
Elmas kılıç.
Kaç tane çıktı?
Bir aç balta.
Banda, banda var mı?
Yok.
Evet, sanıyorum.
Burayı da...
Tamam.
Şimdi başka var mı? Ella iyi.
Kılıç yok. Al. Demir kılıç.
O çok sağ ol.
Bakayım.
Ne?
Orada demir kılıç var.
Aa, benimki keskinlik birliği yalnız. Taş kılıç.
Benim anam titriyor be.
Benim, benimki çok çok daha iyi. İlk defa buldum.
Bir dakika, galiba Hasan da gelebilecek. Hasan gelirse yeniden, videoyu yeniden başlamayız değil mi?
Bütün sandıklar mı?
Hasan gelirse videoyu yeniden başlamayız. Direkt arada katılır o.
Yok. Evet. Veya has, veya e, video uzun sürdüyse direkt e, şey Hasan'ı Hasan'la birlikte oynarız.
Öldüm. Ben öldüm.
Hem iki iki ayrılmış oluruz.
Evet.
Evet.
Aa, sen gördün.
İkinci videoyu çekeriz. Sen o adam güçlü azıcık. Sen çok iyi fight atıyorsun bu ara. Çok iyi fight attın sen.
Easy.
E, elmas geliyor.
Mutsuz pide! Mutsuz pide.
Evet, adam sana gelecekler. I'm shuffling.
Ben neden bu kadar iyi oynuyorum be?
Evet, tamam.
Diyecektim ki.
Yeni bir maç başlat. Şimdi kim kimle bakayım? Ee, sen sen sen, sen niye teksin?
Ben yine bir tekim.
Niye kuzeyliyiz?
<laughs> Arkadaşlar beni hep dışlıyorlar. Beni hep tek yapıyorlar. <laughs>
O, o, ya evet, buraya ben sen kasın orada. Ben buraya kalıp ben üç kasacağım.
Daha videonun, burada daha videonun beyler e, şey onuncu dakikasındayız. Yani Hasan'ı davet edebiliriz. Hasan bizi duyuyor zaten.
Tamam.
Hasan eğer gelebiliyorsan gel şu an.
Hayır şu an değil, şu an değil, şu an değil. Şu an baştayız.
Ee, ben blok attım.
Ya gelebildiği zaman
Ben direkt e, şey alıp gidiyorum.
Öldü mü?
Hayır ölmedim.
ben alabildiğim bütün eşyaları aldım. Şimdi güzel bir şey yapalım hemen. Dizilim tamam.
Allah
Güzel bir dizilim yaptım mı? Bunu da buraya koyamadım mı? Koyamazmış. Bu.
Ee, sen öldün.
Arkadaşlar kesin bunlar öldü. Kesin bunlar öldü. Evet evet öldüler. Ezikler, ezikler, ezikler. Aa, ben öldüm. Yaşayan yok değil mi?
Evet. Öldüm. Yaşayan yok.
P plu duru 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 duru.
Ben sendeyim. Dur, dur, ben sendeyim.
Ben çok bak. Ben çok iyiyim. Başka bir işe yaramaz. Ben çok iyiyim.
Burada aynı anda girmemiz lazım. Neyse.
Hayır, çık, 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 çık. Hayır. E, çift olmasın, tek olsun şey.
Evet, Kuzey.
Evet, tek, tek. Çift.
Son dakika. Son
Aman.
Hemen.
Sen neredesin sen? Sen neredesin?
Oğlum ben
Buradayım, buradayım, buradayım.
Sıfır taktiğini hazırlayacağım. Evet yok.
Dırrrr.
Benim.
Sömür, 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 sömürdüm.
Benim. Ben şu sömürüyorum. E, ben yok aldım. İşte. Sen kılıç, sen ilk kılıç var. Ben çok fazla kılıç var bence. İlk kılıç var sende.
Ben adamı direkt aldım oğlum.
Var var.
Bence de.
Atsana bana bir kılıcı.
E fazla yok.
Sen çekil.
E, bu var kanka.
Ha sen sağ ol. Sen, sen çekil, ben sen speedrun çekeyim. Sen çekil.
Ha.
Sen gel.
Adam.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama adamların yeri. Sen gel.
Tabii geliyorum. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık değişik gelebilir şu an.
Sen buna dikkat et.
E, e, şey kulaklığımın şarjı bitti de.
Yine atlarken dikkat et. Evet. Ondan.
Ve bir kuzeyleri sesinde bir sorun yaşandı benim e, o şey programından dolayı şu an düzelttim ama umarım düzelmiştir arkadaşlar.
Adamın keskinlik güç elmas kılıcı var. Sen hızlı ol sen. Çubukları vuramazsın. Ben seni faiz atacağın yere tüküreyim ben ya. İşte bu adam, bu adam fazla vuruyor sen. Bu adam çok fazla vuruyor.
E, kim yaşıyor kim yaşıyor yaşayanımız yok. Müsait.
Çok biraz çok çok gerekiyor.
Katıl katıl.
Ya son iki maç, son iki maç sonra kapatalım bak. Evet burada.
Bu video birazcık kısa sürecek ama.
Son iki maç sonra tamam mı sen?
Bu video evet on dört dakika olmuş şu an. E, iki maç sonra kapatırız artık.
Bak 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 bak. Abi bu kadar. Kapatırsam çok güzel olur. Zafer, zafer, zafer.
Ay bir zaferle kapatırsak.
Zafer. Şu anda en fazla ikinci olduk şu anda. En fazla ikinci olduk değil mi?
Evet.
Ama ben yine saklıyım. Sen niye ses vermiyorsun?
E, canım istemiyordur belki, Allah'ım yarabbim. Hop demir zırh demir zırh demir zırh.
Ve asıl.
Fazladan kılıcım var mı? Ee, şey kötü ola, kötü de olsa, iyi de olsa, olmasa da.
Evet. Niye?
Bloğun var mı?
Var.
Bloğun var mı? Bloğun var mı? Heh.
Bak ne yapacağım. Bu, burayı yakacağım. İki şey de kırılacağını bilmiyordum.
İyi boş. Hadi.
Bilmiyorum.
Yaparız bir saat.
Evet sen yapabilirsin. Ben öldüm çünkü. Ama
Adam beleş eşyaları alıyor.
adam geldi, adam geldi. Koray adam geldi. Koray adam geldi.
Bir dışarıdan aldı. Aldı benim.
Koray versus adam.
Adam işte. Sen sen niye ses gelmiyorsun?
Ee, ara sıra vermiyorum. Ve bu son maçımız arkadaşlar. Sonra kapatacağız.
Herkes geldi.
Bu son video, son maçımız. Ya ses biz geliyor mu şu an? Alo. Geliyor mu beyler sesim? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Ya şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Şimdi geliyor.
Şimdi geliyor.
Tamamdır. Bir soru da oldu galiba.
Ben, baş, ben başkasıyım. Herkes tek sanırım ya.
Herkes
Uy, herkes tek severiz.
Ben sevmem. Neden diye sormasın.
Aa, mükemmel oldu.
Neden?
Abi bırakmadım bir kadın her şeyi baltayla kazıp geçtin yani ya. Yok.
Hemen şöyle şunu alacağım, bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Evet, bu yumurta işime yarar. Bunu şuraya koyacağım. Sonra bunu buraya koy.
Sarp'ı atayım. Adını Sarp'ı kırdım.
Yo, beni öldürmedin.
Yani benim adımı az önce neden burada acaba? Direkt görüşürüz dedi gitti. Çok severim kendisini. Ben öyle bu arada söyleyeyim.
İzik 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 izik.
Oğlum diğerleri bana saldırdı. Benim canım azken. Bir buçuk kalple kaçtım oğlum. Sonra düştüm. Hayır düşmedim. Adam beni öldürdü. Saçma saçma. Sen öldün mü? Öl, sen öl de.
Bura bir cennet, cennet yo.
Gel bakayım.
Bura bir şey. En sevdiğim yerlerden biridir burayı. Çok severim ben burayı.
Bak sen çok uzun sürer.
Evet.
Saklanma. Direkt sal. Az önce sen bana saldırmaya çalıştı. Ayvayı yedi. Sarp'ı düşürdüm.
Ay ben, yo beni düşürmedin.
O Sarp, o Sarp'mış. Ben yanlış kişisin. Ben Sapı'yı düşünüyorum.
Ya sopa yok oğlum, sopa yok.
Ben Sapı'yı öldürdüm.
E bence son bir son bir e, son bir maç daha atarız.
Aynen son bir maç.
Ya şimdi nasıl Mustafa sen Mustafa demek.
Tamam girdim.
Lan ben de yapmıştım. Ben yaptım işte.
He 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 he. Bilmiyordum ya canım arkadaşım. Neden öyle şeyler yapıyorsun?
Öyle ya. Ben de o bütün diyorum. İki saattir diyorum. Kim kime kim kendine. Evet. Parkuru bitirdim. Parkur bitti. Bakayım.
Artık bitti bitti.
Zaten ben Ee, sen sen teksin, ben kuzeyliyim.
Ben,
Hadi bir tane yenmek. Abi kuzey, birisi gelsin, birisi gelsin, birisi gelsin. Çok güzel olur. Evet.
ben kimliyim ben kimliyim?
İkimiz beraber geldik.
Ya ben yine tekim ya. Ben yine ya.
Tamam mı? Bak biraz şöyle bir şey çekelim. Mesela ben varsa e, maç kazanana kadar e, videoyu bitirmek yok. Yapalım.
Ee, e, video bitmez ki.
Oğlum hayır. Tek videoda kazandık ya. Sen aynen kutlamıyor mu? Ben direkt karşı adaya gidiyorum. Tamam mı?
Aga vallahi diyorum bak video bitmez.
Evet.
Biz kazanalım.
Bir şey olur mu ya? Bir
Biz kazanamayız oğlum bak. Biz Bedwars'ta kazanırız kazanırsak. Onun dışında bakın biz kazanamayız.
Öldün mü? Ben de öldüm.
Bunu kafanıza sokun, okey.
Sana geldi. Ya bir şey kaldı. Arka direkt bana saldırdı bu arada. İlk geldi bana saldırdı. Geldiği gibi. Evet sen ben öldüm mü?
Tamam zaten takım olmak yok diyor.
Yok şimdi. Sen nasıl yaşıyorsun acaba? Ha sen. Evet, evet. Evet. Oğlum sen iyi yoklanıyorsan, sen iyi yoklanıyorsan. Tam arkandan birisi geliyor. Ha kendi tadım aldı.
Takım arkadaşım o benim.
Adam geliyor.
Siz benim takım arkadaşım olmadınız ama o oldu.
Adam geliyor sen. Sen orada e, kaytardı kadar. Sen tekrar gel aynı yere adamları öldür. Adamın çok az canı var.
Bak ölürsem seni var ya.
Aa Hasan girdi, Hasan girdi, Hasan girdi. Hasan geldi. Sen bu girdi, gel.
Ama giriş yaptı sadece.
Sen, sen şimdi girdi.
E burada yoklar.
Hadi gidelim. Hadi gidelim bitirelim. Ayrılın.
Neyse ben burada bari birazcık lootlanayım bak gidi.
Acaba sen
Aa, mesaj geldi.
Oğlum bak.
Bir mesaj attı. Mesaj, mesaja bakın.
Bakayım.
Ben bakamıyorum.
Hasan'dır büyük ihtimal.
Videoda olduğum için maalesef.
Hasan'dır büyük ihtimal.
He, çalış. Hasan çalışacak mıymış ona bakıyormuş. Craft Rise. Çalışacak mıymış ona bakıyormuş.
He okey.
Şu an hayatta beş kişi kaldı. O içlerinde bak.
Haydi haydi.
Bir sonraki videoda şey yapalım.
Adamı tuzağa, adamı, adamı tuzağa şey yapacak hiçbir şeyim yok mu ya?
Ay, arada, arada bir yapalım. Ya, ya arada bir, bir dahaki videoya ya arada bir P V P ya da kutu yapalım. Tamam mı?
Tamamdır arkadaşlar ama kazanacak gibiyim.
Ben direkt
Bu turu kazanacak, kazanacak gibiyim. Ama gibi diyor.
Ben de.
Gibi diyor.
Ya Ceylan ben de o kadar koş koş. Ya sen söyle ya.
Of ya. Ya.
Evet. Ayrılmayın, videoyu bitirelim artık. Evet.
Ee, tamam. Ee, yine şey merdivenlere gelin arkadaşlar.
Ee, şey geliyor.
Merdivenlere gelin, merdivenleri.
Aynen aynen.
Şuraya geçiyorum.
Hadi şuraya. Yine aynı pozisyona.
Oray diğerini aldı. Kuzeyi bekliyoruz.
Üç, üç, üç. Üç, üç diyorum. Gel. Yok bir küre geliyor. Ben size üç geliyorum. Üçü gel diyorum. Ha, ne geliyor diyorsun? Ne oldu? Evet, ben de. Ben bekle kuzey bekliyorum şu anda. Lobi üçe gelmeye çalışıyorum. Lan bir, iki, üç, dört. İki çıktı. Dört de çıktı. Çıktı ya.
Ya bak Y'ye basacaksın, yanımıza geleceksin. Aa Hasan.
Aynen. Dört. Ha, bak. Yere bas. Geldim.
Ya gel biz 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 şunun yanına gidelim ya. Gelemiyor bu zaten.
Geldim geldim.
<laughs>
Ben de geliyorum, bekleyin. Direkt koştum oraya.
Ya beynimi yakıyorsunuz ya, beynimi yakıyorsun.
Sen neredesin?
Hı, ben de geldim.
Hadi herkes gelsin aynı yere. Geldim ben de. Ay, herkes aynı yere, sen ortaya sen geç sen geç. Creeper düşürüyor.
Ee, dur dur tamam tamam gel artık, gel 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 gel. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni videoları izleyin. Abone olun. Like atın. Atın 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 atın. Ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.